Merhaba herkese, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş geldiniz yeni videomuza. Bugün sığla ağaçlarının içinde tam cennet diyebileceğimiz türden bir yerdeyiz.
Evet, harika bir yer.
Oksijeni bütün vücudumuzda derinliklerimize kadar hissediyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Tertemiz bir hava, çok güzel bir doğa var. Bakın şöyle gösterelim. Ada da burada. Gülümse Ada. Zorla gülümsüyor ama olsun. <laughs> Ata da burada. Evet, burası Ortaca'dan Dalyan'a doğru giderken Günlüklü Restoran diye e, çok güzel bir yer. Belediyenin yeri, değil mi? Belediyenin mi?
Evet.
Ortaca Belediyesi'nin yeri. Çok güzel bir yer. Burası çok büyük sığla ormanlarının olduğu bir yer. Buradan ileride parklar, çocuk parkları, yürüyüş yerleri falan da var. Buradan bu şekilde arkada e, yaşam yerleri de var, evler falan da var. Böyle uz-, büyükçene bir yer. Burası e, Dalyan'dan Ortaca'ya giderken sağ tarafta kalıyor. Bakın böyle sığla ağaçlarının içinde muhteşem bir yer yapmışlar. Bu sığla ağaçları da dünyada bildiğim kadarıyla iki yerde var. Bir bu Köyceğiz'de, bir de Hollanda'da mıydı?
Evet, e, yok Hollanda'da değil, Kanada'da.
Yani Kanada'da. Bir de bu sığla ağaçları Kanada'da var. Bu sığla ağaçlarının yağını falan da çıkartıyorlar. Ee, sığla yağı çok faydalıymış diye söylüyorlar. Biz de bunları yeni yeni öğreniyoruz. Şimdi burada bir şeyler atıştıracağız. Adayı okuldan aldık. Ada iki gün, haftada iki gün okula gidiyor. Bugün adayı okuldan aldık. yirmi dokuz Ekim'i kutlayamayacaklarmış. Morali bozulmuş adanın. Biz de adayı buraya getirdik. Bir değişiklik olsun diye. Bakın zaten şu an çok tenha. Genelde akşamları doluyor burası. Bizim, bizim canımız bugün böyle fast food tarzı, abur cubur tarzı yemek çekti. Ada kaşarlı pide yiyor. Biz de pizza özledik, pizza yiyoruz. Ata da ayranını içiyor. Pizza ile beraber, pide ile beraber. Burada <clears throat> balık da çok güzel. Ee, balık da gelip burada balık da yiyebiliyorsunuz. Ee, alkollü, alkolsüz içecekler de var burada. Nasıl adı pide? Güzel mi?
Evet.
on üzerinden kaç verirsin?
Yüz bin.
on üzerinden yüz bin verdi Ada pideye.
Çok güzel.
Evet aşkım, pizza nasıl?
Bakmadım ki daha Ataya yedirmekten.
Ye bakalım.
Çok güzel.
<laughs> Çok mu sıcak? <laughs>
Daha iyi yiyor.
Evet, beğendiniz mi? Güzel mi?
Evet güzeldi, çok güzel, beğendim.
Yemeğimizi yedik. Adanın adanın göbüşü çıktı.
Ve doydum.
Doymuş. Ata senin dobişin çıktı mı? Bak bakalım.
Senin de mi göbeğin çıktı? Ay.
Evet, şimdi Türk kahvemizi içeceğiz. Daha sonra da şöyle parkı gösterelim izleyenlerimize.
Hemen ben gidiyorum. Ee, ben buraya ikinci sınıftayken bile e, öğretmenlerle pikniğe gelmiş.
Yiyecek mi? Tam senin de karnın doydu.
Güzel miydi?
Abla onun da karnı doydu.
Ne tarafa gittiniz?
Ee, şöyle arka tarafa. Orada park var.
Çok mu büyük burası?
Çok kocaman.
Gezilebiliyor mu?
Hı hı.
Tavsiye eder misin insanlara burayı?
Yollar var.
Miyav var, miyav.
Çok çok güzel bir yer.
Çok güzel temiz havası, doğası var değil mi?
Hı hı.
Burada güz- güzel spor da yapılır.
Parkı biraz tehlikeli ama.
Öyle mi?
Pek küçük çocuklar için değil. Anne gözlerini kapat.
Kapattım.
Aç.
Oo, teşekkür, teşekkür ederim. Ne tatlı benim oğlumla kızım ya.
Bir dakika anne verir misin?
Ay kalpli kalpli bunlar, bayıldım. Harika. Sığla ağacının kalpli yaprakları. <laughs> Çok güzel, teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim anneciğim. Sen anne çiçek mi getiriyorsun artık? Büyüdün mü sen? Büyüdün mü sen? Evet, çok güzel çiçek getirmişsin bana. Çok güzel, çok güzel.
Var mı balık ata? Balık var mı? Balık var mı? Çok güzel değil mi? Evet. Sığla ormanın içinden çok güzel bir dere akıyor. Ne kadar berrak ve güzel. Gördüğünüz gibi. Muhteşem bir ortam. Huzur dolu.
Çok güzel burası. Aa, örümceğe bakın. Örümcek ağ yapmış. Gel Spider. Spiderman. Bakın.
Anne bir şey alayım mı?
Hayır.
Gördün mü örümceğe bak annem ağ yapmış. Orada ağda ağa düşürecek.
Evet, bakın restorandan çıktık. Şu an Sığla ormanın içindeyiz.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Gizem çocuklarla saklambaç oynuyor.
Çok gitme.
Şu yanımızda hemen dere akıyor. Muhteşem bir yer gerçekten. Ee, bu taraflara gelirseniz buralara da uğramayı unutmayın. Ciğerleriniz bayram edecek.
Yaptı.
Koşmadan gidin. Çocuk
Düşmüş.
kırılmış, aman dur dur. Ay. Evet anneciğim.
Ay,
Evet, size doğal futbol sahası. Kendinden çimli.
biz buraya gelmiştik.
Hem de Sığla ormanlarının içinde. Ne maç yapılır be burada ada.
Bizim bizim e, top getirmediği için öldüler yani.
Aa, burada maç yapılmadan olur mu ya? Şuna baksana.
Şuraya girelim.
Hadi ayakkabının bağcıkları çözülüyor.
Evet, iki kardeş maceracı bizi ormanın derinliklerine doğru götürmek istiyorlar. Sanki Amazon ormanında gibiyiz.
Hakikaten çok güzel ya, harika.
Şuraya bakar mısınız?
Hayatımda gördüğüm en güzel orman.
Yürü bakalım.
Hep yollar var.
Evet.
Bunlar ne?
Ama yine pislik yapmışlar yani.
Ya şuna bakar mısınız yani?
Her zamanki gibi hayvanlar.
Bu kadar mükemmel bir ağacın içini yakmışlar mı? Sence yakmışlar mı?
Yok öyle olmuş da. Çürümüş.
Yani bu çöpler nedir ya? Muhteşem bir parkur. Yani buraya sabahtan geleceksiniz. Yemin ederim bütün gün sıkılmadan dolaşırsınız bu orman içinde.
Evet. Nereden çıkıyor acaba?
Ben şu an burada böyle dolaşmadığımızı bu zamana kadar yandım yani. He?
Evet kesinlikle. Bence bir hafta sonumuzu böyle bir şey için ayarlayabiliriz.
Burada bir günlük yürüyüş turu yapalım.
Kesinlikle.
Ada ses ver. Neredesin?
Buradayım.
Ada.
Nereye gitti?
Ada bulamıyoruz seni. Ata ablanı bul. Ata ablan nerede?
Nerede ablam? Koş ablam.
Koş ablanı bul.
Hemen.
Ya kızım nereye gittin? Kaybettik sandık seni ya. Orman içinde kaybettik sandık seni ya. <laughs>
Ben kaybolmam.
Çok güzel ya. Bir anda karşında sanki böyle kocaman bir kobra yılanı falan çıkacakmış gibi. Dikkat et Ada.
Dikkat et ablacığım.
Ata. Ata.
Hadi buraya geçin.
İşte okuldan sonra yapılacak en güzel etkinlik. Ormanın içinde kaybolma.
<laughs>
Hadi anne gel.
Gerçekten şehirden uzakta doğada yaşamak bu yüzden güzel.
Evet, aynen öyle.
Çocuklar ne kadar mutlu bak.
Evet, çok güzel.
Ne kadar eğitici, öğretici bir yer.
Kesinlikle katılıyorum.
Hayatın gerçek yüzü bu işte.
Bakar mısınız?
Evet, geri dönelim. Geç kalıyoruz, işlerimiz var dedikçe onlar daha da o ormanın içine girmek istiyorlar.
Hadi hadi korkmaya başladın galiba. Ya çok güzel ama.
İşte doğa insanı böyle çekiyor, bağımlılık yapıyor. Hep daha ilerisine gitmek istiyorsunuz.
Vallahi.
Daha ileride ne var merak ediyorsunuz. Ta ki karşınıza bir ayı çıkana kadar.
Ay.
Ondan sonra topuklayarak geri kaçıyorsun. <laughs>
Sonu kötüymüş. Ya buraya falan çadır kurulabilir ha şuraya.
Anne bak hep yollar yapmışlar.
Evet.
İç,
Kaybolmayalım bir de. Şu an kaybolduk sanki.
İçlerindeki keşif duygusu ortaya çıktı şu an.
Hep bilerek bence buraya sünger koymuşlar yol var diye.
<laughs> Kaybolmayalım bile. Evet. İçimizde en çok seven doğa işini Kaan galiba. <laughs> Ay düştü.
Oğlum camlar var orada, dikkat et.
<gasps> Aman aman. Yine her zamanki gibi kirletmeyi başarmışlar.
Tamam, bir eve çıktık.
Nereye çıktık?
Tamam.
O zaman şuraya.
Aa, eve çıktık.
Hadi gel geri dönüyoruz.
O zaman geri dönüyoruz. Haydi bakalım.
O zaman şuraya.
Ya evin böyle doğaya buraya açılsa var ya, ben yemin ederim her gün yürürüm köpeklerle ya.
<laughs>
Allah'ım şu güzelim ormanda sesimizi duy. Bize de şöyle orman dibinde komşu güzel bir ev ver, nasip et ya Rabbi.
Amin. <laughs> Niye köpeklerle bizimle koşmayacak mısın?
Sizin de ayrı.
Onu anlayamadım, pardon. Ha, tek başına yani.
Sizin de ayrı.
Biz yokuz yani.
Sizin de ayrı yürürüm. Sabah hayvanları doyururken spor mahiyetinde.
He, anladım.
Sizin yeriniz ayrı.
<laughs>
Çocuklar nerede?
Neredesiniz?
Ada, ata.
Neredesiniz?
Arabamız burada.
Bu taraftan gitmeyecek miydik?
Oh be.
Oo.
Cenneti keşfettik.
<laughs> Wow.
Gidelim demeseydim göremeyecek.
Burayı ada keşfetti.
Evet, ada sayesinde.
Ormanın derinliklerinde kaybolduk.
Hayır.
Hep adanın yüzünden. Ada bizi ormanın içine soktu.
Hayır kaybolmadık.
Dere bulacağım diye bizi ormanın içine soktu.
Hayır kaybolmadık. <laughs>
Nasıl bulacağız şimdi arabayı? Hadi götür bakalım bizi.
Tamam. Beni takip et ama.
Götürebilecek misin?
Evet.
Koklayarak mı bulacaksın?
Hayır.
Ya kaybolduysak?
Kaybolmamışızdır herhalde diye tahmin ediyorum.
Hadi o zaman gidelim. Tayinini kullanarak, yön tayinini kullanarak arabayı bulacak.
Bunlar
Evet Ada, yön tayinini nasıl kullanıyoruz? Mesela kuzeyi bulmak için böyle bir ormanda kayboldun diyelim. Kuzeyi nasıl bulursun? Ormandan nasıl çıkarsın? Ne tarafa gitmen gerekiyor?
ağaçlarının yosunlu yerine bakarak.
Hadi bak bakalım, var mı ağaçların yosunlu yeri? Bul bir tane ağaçların yosunlu yerini bul bakalım hadi.
Böyle mi?
Yosunlu yeri neresi? Bak şu ağaçta yosun var.
Böyle.
Nerede bak, burada sanki yosun var bak.
Evet.
Ha bak onda da var. Hani?
E, hepsinin farklı.
Bu mu? Yani yosunlu tarafı bu mu?
Evet.
O zaman bu taraf kuzey mi yani? Ama ağacın diğer tarafında da var. Yok mu?
Var.
E o zaman iki tarafta kuzey olur.
O iki tarafında yok ama.
Aa, sarmaşığa bakın. Tarzan sarmaşığı.
Aa.
Baksana.
Ay.
Aa.
Şey İngilizce ders. İngilizce için bir şey var. Ee, mesela kaybol e, kaybettiğinde böyle önden bir şey geçiyor. Sarmaşıklarla aa diye geçiyor. Ne?
Aa, mantar bulduk. Zehirli mantar.
Zehirli mantar. Bakın ağaçtan çıkmış.
Bakalım. Evet, elleme oğlum.
Aa, ellemek yok. Evet hadi bakalım gelin. Kurcalamayın.
Ahey ahey ahey.
Kurcalamayın.
Ya.
Hadi.
Vallahi sınıfta kaldınız. Ormandan çıkışı bilmiyorsunuz. Kuzeye nasıl gidersiniz?
Nasıl gideriz ben bilmiyorum.
Ama
Kuzey yıldızına bakarak.
Ama gündüz şu an.
İşte nasıl olacak hiç bilmiyorum ben.
Güneşi tayin şey yaparsın belki.
Ha tabii aynen o zaman.
Güneş ne tarafa gidiyor?
Güneş nerede peki şu an?
Onu da göremiyorum.
Şurada. <laughs> Yani güneşi göremezsin ki. Nerede göreceksin böyle bir ormanda? Gökyüzü kapalı. Baksana.
Evet, bizim biraz doğada hayatta kalma becerilerimizi geliştirmemiz lazım.
ben yol, buldum yolu.
Niye, ne gördün? Birileri mi var, geyik mi var? Ben birilerini görmek istemiyorum. Ben geyik falan görmek istiyorum. Hadi yürü. Ada var ya, tam şeysin ha, yemin ediyorum. Tam tiyatrocusun. Ormandan medeniyete çıktık. Gördüğünüz gibi geri gelmeyi başardık. Artık dönüyoruz. Alışverişimizi yapıp evimize gideceğiz.
Evet. Ata nerede?
Buralar böyle park. Tam çocuklar için.
Ata arkada kaldı. Hiç bakmıyorsun yani.
Muhteşem doğa gezimizden bugünlük bu kadar.
Dikkat et.
Ben kendime enerji dolmuş, yenilenmiş hissettim.
Evet, ben de çok iyi hissettim. Yediklerimi de eritmiş oldum yürüyerek. Su.
Evet. Günlüklü restorana ve bu Sığla ormanlarına gelmenizi tavsiye ederiz.
Bence de.
Gerçekten çok güzel. Bizim artık favorilerimizden değil mi?
Çok güzel.
Kesinlikle.
Evet, artık haftada bir, iki haftada bir uğrarız belki.
Oh.
Evet, bence de. Yürüyüş yaparız. Ayrıca bir yürüyüş düzenleriz buraya. Rutin.
Aynen.
Orman gezisi videosu da gelecek.
Yapacağız. Yapacağız söz.
Atayı bırak.
Yeah.
Ata da geliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.
Abone olun.
Aa, bu arada şeyi söyle. Ee, abone oluyorsunuz ama e, bildirimlerimiz bazen gelmeyebilir. Onun için de zile basarsanız en azından gelen bildirimleri görebilirsiniz.
Evet. Beğenin beğenin.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.